Evet, şimdi yine halkın sorularından bir tane daha alalım. Dilara'nın mikrofonu uzattığı sorularımızdan bir tanesi.
Hocam selamun aleyküm. Hayvanlara yapılan zulmün ahirette cezası ne olacak? Bunu açıklamanızı istiyorum. Bir de gerçekten çocuklarımıza hayvan sevgisini aşılaması konusunda sohbetler vermenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Ya o kadar içten soruyor ki o hissi alabildik değil mi? Buyurun hocam.
Hayvan, hayvan demek canlı demektir. Hayvanın ismi Arapçadaki karşılığı canlıdır.
Hayvan.
Mesela Estağfirullah. İnnemel hayatü dünya lehvun ve laib ve inned dârel âhire lehiyel hayvan. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir.
Ha,
Ahiret hayatı ise çok canlıdır. Lehiyel hayvan. Hayvan bak orada geçiyor.
canlıdır. Evet.
Canlıdır. Şimdi can taşıyor. Can taşıyan, Peygamber Efendimiz orada çok çok bir enteresan incelik gösteriyor. Diyor ki, can taşıyan da demiyor. Kebit sahibi, ciğer sahibi, ciğeri olan her bir varlığa yaptığınız her iş faydalı. Su vermeniz sadakadır. Sadakadır. Bir ağaç diktiniz, onun meyvesinden kuşların gagalaması sadakadır.
Ya.
Ağaç diktiniz. Bir ağaç diktiniz, onun gölgesinde gölgelendi bir hayvan geldi, koştu koştu gölgelendi. Bir gölet yaptınız, kuyu yaptınız, bir kap su koydunuz. Oraya geldi, salyalar akmış köpek su içti, kedi su içti, güvercin su içti. Durduğun yerde sevap alıyorsun. Sadaka alıyorsun. Sofranı çöpe atma, ekmeğini, kırıntılarını çöpe atma. Onu götür, hayvanların biriktiği yerde, kedilerin, köpeklerin olduğu yere dök. Güvercinlerin geleceği yere dök. Sadaka sevabı al. Bizde kültür o kadar gelişmiştir ki hayvanlar için vakıflar kurmuşuz. Hayvanlar için vakıflar kurmuşuz.
Ya hocam ya.
Kediler için vakıf kurmuşuz. Köpekler için vakıflar kurmuşuz. Yaralı kuşlar için vakıflar kurmuşuz. Bu kadar olur. Medeniyet dediğin şey camilerimize, çeşmelerimize, üstlerine kuş evleri yapmışız. Hem de köşk. Öyle sıradan delik değil.
Tabii.
Şimdiki parklara, bahçelere bakın, kafes yapıp bir tane delik deliyorlar. Osmanlı taşı nakış nakış işlemiş. Ya o ne? Kuş girecek içine. Ama oraya bir köşk yapmış.
Ya evet.
Kuş köşkü yapmış. Bu sizin hayvana bakışınızı gösteriyor. Bu deve yarın ahirette senden hesabını soracak. Çünkü buna çok yük yüklemişsin diyor Peygamberimiz. Yük yüklemişsin.
Adamın biri devesinin üzerinde ayağa kalkmış, devesinin üzerinde insanlara hitap ediyor. Devesinin üzerinde. Peygamberimiz diyor ki, oturacaksan otur, oturmayacaksan in deveden, o deve binmek içindir diyor. Koltuk değildir. Görüyor, bak hadis-i şerifte geçiyor bu. Yaptığın yanlış diyor. Deveyi yoruyorsun orada.
Ya.
Ha, bir yere giderken Allah sana vermiş onu. Binek, kullan. Üzerine bin götürsün seni. Ama işin bitti, üzerinde durma diyor.
Ne büyük bir hassasiyet, ne büyük bir incelik.
Bunu kim öğretebilir? Ancak peygamber öğretir. Buna yapılan eza ve cefalar canlıya yapılmış eza ve cefadır.
Nasıl naif bir dinimiz var hocam.
Hayvana değil.
Bunları anlatmamız gerekiyor.
Tabii.
Evet hocam.
Tabii yani şimdi biz maalesef dini de unuttuk. Dünyayı da unuttuk. Ne dünyamızı tam güzel yapabiliyoruz, ne dinimizi güzel biliyoruz. Zannediyoruz ki Müslümanlık sadece işte kendi başına bir hacca gitmek, gelmek, evinde namazını kılmak. Öyle değil. Hayvanlar da bizim hakkımız var, onların da bizde hakkı var.
Hocam
Ağaçların da bizim üzerimizde hakkı var.
hayvanlara eziyet edenlerin ahirette cezası var değil mi hocam?
Olmaz mı?
Evet.
Hayvanı avlanmaması gereken bir zamanda, anasının sütüne muhtaç olduğu bir zamanda, annesinin şefkatine muhtaç olduğu bir zamanda, annesini bile avlaman günahtır. Av yasağı vardır.
Ya.
Hatta yerinde duran hayvana bile ateş edilmez. Bak, bizim avcılarımızın da bir kuralı vardır. Mesela ördek, uçan ördekler var ya, duran ördeğe ateş etmezler.
Evet hocam.
Ördek yerde duruyor. Ona ateş edilmez. Önce taşı atar, ördeği uçurur.
Ha, ondan sonra avlar.
Evet.
Hareket etsin diyor.
Tabii avın da bir kuralı var.
Evet.
Bak, kurtulursa kurtulsun.
Evet.
Vurursa vurur. Şimdi karnı aç, yemek yemek için avlanırsa, faydalanmak için avlanırsa helaldir. O da şartlarına, kurallarına uygun. Ama zevkine avlanmak günahtır. Eline silah al, zevkine tavşana at, ördeğe at, kekliğe at, kuşa at. Kuşu öldürüyorsun. Can taşıyor. Niye öldürüyorsun? İhtiyacın mı var? Yok. Zevkine. Zevkine avlanmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.